Merhabalar, opus 02 yayınlarına hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz klinik psikolog Hazal Karakaya. Aynı zamanda kendisi bir rehber öğretmen. Kendisiyle LGS ve YKS yaklaşırken sınav süreci ve sınav kaygısı üzerine konuşacağız. Merhabalar Hazal Hocam.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi sınav süreci ve sınav kaygısı üzerine konuşacağız dedik ama önce sınav kaygısıyla başlayalım istiyorum. Sınav kaygısı nedir?
Tamam, başlayalım. Sen biliyorsun ben bir özel okulda rehber öğretmenim. Biraz önce de söylediğin gibi. Dolayısıyla çok yakından inceleme fırsatım oluyor sınav kaygısını. Aslında öğrencilerde gördüğüm şu, onların da en iyi bildiği şey ama belki de anlamlandıramadığı bir şey sınav kaygısı. Kısaca özetleyecek olursak biliyorlar kendileri de bütün bir yıl boyunca bir sürü ders görüyorlar, bir sürü bilgi öğreniyorlar. Bu bilgilerin işte sınav anında etkili bir biçimde kullanılamaması ya da başarılarının düşmesine yol açan yoğun kaygı türünü aslında sınav kaygısı diye tanımlıyoruz biz. Bu kaygının düzeyi tabii ki çok önemli. Kaygı her zaman hayatımızda var ama işte bunun hangi düzeyde olduğu çok çok önemli oluyor, belirleyici oluyor. Düşük olması da bir dezavantaj aslında bizim için. Çünkü onda da motivasyon düşüklüğü gözlemleyebiliyoruz biz. Çok yüksek olduğunda da yine odaklanmayı etkileyebiliyor ve başarıyı düşürebiliyor. En normali aslında normal düzeyde olan bir kaygı. Stres her zaman iyidir ama bizi işte fiziki ya da psikolojik olarak etkilemediği sürece her zaman bizi başarıya götürebilecek bir şey aslında, motive edebilecek bir şey. Böyle özetleyebilirim yani sınav kaygısını.
Peki bunun belirtileri neler? Yani söylediğin kadarıyla aslında bütün öğrencilerde var ama fark etmiyorlar.
Hı, evet.
Yani sınav kaygısı olduğunu bilmiyorlar.
Hı.
Hani bunu fark etmeleri için nasıl bir belirti olması gerekiyor?
Hı hı. Benim mesela en sık gözlemlediğim, şimdi onlar da fark edecektir dinleyenler. Özellikle bizde mesela çok sık tuvalete çıkma olabiliyor. Ya da sınavdan çıkıyorlar mesela diyor ki işte dikkatsizlik yapmışım, kaçırmışım, düzgün okuyamamışım. Soruları düzgün okuyamıyorlar. Belki kafalarından başka düşünce geçiyor. Özellikle sınav sürecinde, yani sınav esnasında sınava değil de sınavın sonucuna odaklanmayı da çok görüyorum. Yani orada belki zor bir soru görüyor. Eyvah bitti yani, tamam benim için bitti bu sınav, düşük puan alacağım deyip Diğer sorularda da motivasyonunu düşük devam ettirdiği için belki çözebileceği soruyu orada da göremiyor. Dolayısıyla işte dikkat ve konsantrasyon bozukluğu, bu da bir belirti. Kendine güvensizlik, bu da ayrıca bir belirti oluyor. Tabii ki kendine güvensiz girdiği zaman yapamayacağım, başarısız olacağım düşünceleriyle zaten kendini geriye kilitlemiş oluyor öğrenci orada. Bunun yanı sıra işte terleme olabilir, çarpıntı olabilir. Bunları da çok sık görüyoruz. Mide bulantısı, karın ağrısı. Bunlar aslında işte bir sınavda şöyle aslında ben açıklayayım. Bir sınavda işte evet belki çok midesi bulandı. Buna hemen sınav kaygısı diyemeyiz. Ya da atıyorum orada bir dikkat dağınıklığı oldu bir sınavda. Buna hemen yine sınav kaygısı diyemiyoruz. Yani bunun belli bir süre devam etmesi gerekiyor ve belli ortamda, yani her sınava girdiğinde bu belirtilerin birkaç tanesini sıklıkla yaşıyorsa özellikle kendini rahatsız edecek derecede sınav kaygısı var diyebiliyoruz tabii.
Yani aslında birazcık şöyle, bilgiyi bilmenin ötesinde bir de bu sınav sürecini iyi yönetebilme noktasında bu sınav kaygısını fark etmek ve hani buna bir çözüm bulmak gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Peki mesela sınav kaygısının nedenleri neler?
Yani dediğin gibi o çok önemli. Yani evet bir sınav kaygısı var ama onu saptayıp işte nedenini de saptayabilmek gerçekten önemli. Çoğu çünkü sınav kaygısı olduğunun farkında değil. Bir kısmı genellikle aile bazlı temelli oluyor zaten. Yine bunu çok gözlemliyoruz. Ya da çevrenin, arkadaşların etkisi çok oluyor. Okul ortamında çünkü rekabet çok fazla. Bizde mesela bizim okulumuzda seviye sınıfları var. O da rekabeti ve stresi çok tetikleyen bir şey. Bir yandan tabii ki bu avantaj oluyor ama bir yandan da kendine güvensiz ya da daha yetersiz hisseden öğrenciler için başarıyı aşağı çekebiliyor. Dolayısıyla birkaç başlık altında bunun nedenleri belirleyecek olursak ilk olarak tabii ki verimli çalışamama. Yani öğrencilerin birçoğu çalışmayı bilmiyor, nasıl çalışması gerektiğini bilmiyor. Rehberlik bunun için var. Mutlaka okullarında rehberlik varsa onlarla görüşsünler, program yaptırsınlar ama uygulayabilecekleri bir program yaptırsınlar. Kendilerini zorlayacak değil, hani yapabilecekleri hedefleri gerçekleştirebilecekleri programları yapmaları gerekiyor. Düzenli tekrar çok önemli. Verimli çalışmanın içinde bu hakikaten çok önemli bir etken. Tekrar yapmıyorlar ve unutuyorlar. Dolayısıyla düzenli çalışmak, tekrar yapmak ve en önemlisi kaliteli çalışmak. Hani bir saat bile çalışıyorsanız o bir saati verimli geçirmek çok önemli. Diğer söyleyeceğim etken çevre etkisi tabii ki. Arkadaş, aile vesaire. Ailenin bazen beklentileri çok yüksek olabiliyor. Bunu çocuğa yansıtabiliyorlar. Çocuk bunları gerçekleştiremediği zaman daha da güvensizlik aşılandığı için kendisine başarısını düşürebiliyor. Üzerinde bir baskı hissediyor.
Bir yandan başarmak istiyor ama bir yandan beklentileri karşılamak için çok çaba sarf etmesi gerektiğini biliyor. Bunları da başaramadığı zaman tekrar bir motivasyon düşüklüğü oluyor ve başarı da düşüyor. Kaygı ve strese yine tabii ki bunlar da sebep oluyor. Çok fazla oluyor hatta. Sınavla ilgili yanlış düşünceler bir başka bir kaygı sebebi. İşte başaramayacağım, sınav çok zor olacak. İşte sınavdan çıktıktan sonra ben aileme ne söyleyeceğim kötü geçerse, arkadaşlarıma ne söyleyeceğim ya da arkadaşlarımın iyi geçtiyse, benimki kötü geçtiyse ben ne yapacağım? İşte iyi bir üniversiteye ya da liseye gitmezsem ne olacak? Vesaire vesaire gibi aslında gerçekleşmemiş, kaygının bir şeyi de budur aslında, gerçekleşmemiş bir sınav üzerinden olumsuz düşünceler yürütmek. Bu da tabii ki o kaygının sebeplerinden bir tanesi oluyor. Diğeri yüksek hedefler koymak olabilir. Mesela bu da bir etken. Ben hep öğrencilerime de şunu söylüyorum. Yani gerçekleştirebileceğiniz hedeflerden başlayıp yüksek hedeflere doğru gitmeniz gerekiyor. Çünkü o ufak hedefleri gerçekleştirdiklerinde hem motivasyonları artıyor hem de kendine güvenleri geliyor. Çok fazla mesela deneme oluyorlar. Dışarıda da girenler oluyordur bu sınav sürecinde eminim. Dış sınavlara girenler oluyordur ya da evde kendini deneyenler oluyordur. Onları hedef almaları aslında biraz daha iyi oluyor. Yani her denemede atıyorum 5 net daha yüksek almak. Ufak ufak hedefler koyup bunları başardıklarında zaten hani onları gerçekten gerçek başarıya sınavda götürecektir o da. Benim şimdiye kadar saptayabildiğim nedenler aslında bu genel olarak. Hem LGS öğrencilerine hem de üniversite sınavına girecek öğrenciler aslında hepsi aynı şeyleri yaşıyor. Yani hiçbir farkı yok ama tabii ki bunun her öğrenci kendine özgü gibi görüyor. Ama başka arkadaşlarının da aynı şeyleri yaşadıklarını görünce aslında biraz daha rahatlıyorlar. Ben tek değilmişim aslında, bu sınav sadece benim için değilmiş. Onu görmüş oluyorlar, fark ediyorlar.
Aslında birazcık da bütün yük kendilerinin üzerindeymiş hissiyle de yaşıyorlar bu sınav kaygısını öğrenciler.
Tabii. Aynen öyle.
Hem LGS için hem YKS için hani milyonlarca öğrenci aynı durumu yaşıyor.
Evet.
Biraz onu da bilmek gerekiyor. Bu sınav kaygısını azaltmak için önerilerin var mı?
Birkaç önerim var aslında. Şimdi sınava da, iki sınava da aslında çok az bir süre kaldı. Dolayısıyla artık bir uyku düzenimizi oturtmamız gerekiyor. Uyku ve beslenme bence bu süreçte en önemli etkenlerden bir tanesi. Hala bunu yapamayan öğrenciler var ama bir kısmı da artık sınava gireceği gün ve saate göre o uyku düzenini ya da kalkma saatini belirlemiş durumda ya da beslenmesine dikkat ediyor. Sınav anında herhangi bir hani fiziksel bir sağlık sorunuyla karşılaşmamak adına bunlara dikkat etmeye başladılar aslında. Bence diğer öğrenciler de hani bunlara özellikle dikkat etmeli. Günün belirli saatleri yine kendilerine vakit ayırmaları açısından belki yürüyüşler yapabilirler. Mesela yarım saatlik ya da 40 dakikalık yürüyüşler aslında bu stresi azaltmada en önemli aktivitelerden bir tanesi. Çok hafife alınmaması gerekiyor aslında. Hem zihni boşaltıyor, hem sağlığımız açısından iyi, hem de bir farklı bir ortam görüyorlar, nefes alıyorlar, temiz oksijen alıyorlar. Bu da onlar için iyi oluyor. Diğer en önemli bir vereceğim tavsiye bu olumsuz düşüncelerinden aslında bir sıyrılmaları. Önce kendilerini düşünmeleri, ailelerini tabii ki düşünüyorlardır ama sınava girecek olan kendileri. Ben hep onu söylüyorum, yani kendileri çalıştı bu sınava, kendileri hazırlandı. Bütün bir yıl boyunca sabahtan akşama kadar okuldaydılar. Bazıları kurslara gitti, kendi belki sosyal hayatından ödün verdi. Kendileri hazırlandı aslında bu sınava. Sonuçta bu sınavın sonucunda iyi veya kötü yapacakları şey de kendi sorumluluklarında. Yani aslında kendilerine karşı olan sorumluluğu yerine getirmiş olacaklar. Dolayısıyla hani anne baba ya da çevreden önce ben elimden geleni yaptım. Hani sonucu ne olursa olsun ben iyi veya kötü bir liseye ya da üniversiteye girersem ben her yerde başarılı olurum. Ben çünkü çalışıyorum, çalışma düzenimi, o sorumluluğumu oturttum. Kendime güveniyorum, yeterliyim, ben yapabilirim. Yani yapabilen insan zaten, çalışan insan her yerde yapar. İyi veya kötü sonuçta hani bu hayatın sonu değil. Çoğu öyle görüyor. Ama tek bir sınavla belirleyemiyoruz tabii ki bunu.
Evet.
Yani hani evet, bu bir araç aslında, amaç değil. Bu sadece bir araç, yani geleceğimiz için bir yatırım. Öyle düşünmeleri gerekiyor biraz daha. Bu son haftalarını iyi planlasınlar. Evde deneme çözüyorlarsa, şimdi artık çoğu zaten deneme çözmeye başladı. Soru bankasından ziyade deneme çözüyorlar. Denemeyi de yani sınav anı okulda veya işte dışarıda girdikleri sınavlarda nasıl bir ortam hazırlanıyorsa evde de aynı ortamı yapsınlar, aynı süreleri tutsunlar. Sınav ortamı nasıl olması gerekiyorsa evde de aynı düzenlerini oturtsunlar son 2 hafta. Bu da birazcık artık o zaten yıl boyu artık alıştıkları için sınava girmeye, evde de o düzeni kolaylıkla sağlayabileceklerdir. O kaygıları da birazcık azalacaktır. Yani o sınav günü geldiğinde de normal hani her gün girdikleri, kendilerine uyguladıkları sınava girermiş gibi büyük ihtimal rahat bir şekilde geçirecekler. Nefes egzersizleri yapabilirler. Ben şimdi link vermiyorum ama YouTube'da çok güzel nefes egzersizleri ya da meditasyon videoları var. Onları da uygulayabilirler. Çok güzel videolar var hakikaten. Ya da uyumadan önce bir 15 dakika mesela zihin egzersizi, işte sınava girdikleri anı canlandırabilirler. O sınav sürecinde girdikleri andan bitiş anına kadar neler yapabileceklerini, işte zorlukla mı karşılaşacaklar yoksa çok kolay mı çıkacak? Mesela onu bir hayal edebilirler. Sınav anında neler olabilir, nasıl sorular olabilir ya da nasıl çözecekler?
Sınavın başlangıcından sonuna kadar bir imajinasyon yaparlarsa bu da bir hazırlık oluyor aslında. Kaygıyı yatıştırmaya iyi geliyor diyebilirim.
Zihin egzersizini yaparken olumsuz durumları da işin içine kattık.
Tabii
Ama buna rağmen mi iyi geliyor?
iyi geliyor çünkü hazırlıklı oluyorlar. Hani olumsuz bile olsa neyle karşılaşacağını birazcık kestirebiliyor artık. Yani zaten öğrenci kendini bildiği için o yıl boyu girdiği sınavlarda kendini de gözlemliyor. Kendini bildiği için dolayısıyla o yapacağı hayalde, yani canlandıracağı hayalde zaten büyük ihtimal onları da katacak işin içine ve belki de nasıl başa çıkacağını orada görebilecek.
Hı hı. Doğru. Çok da faydası olur diye düşündüm şu anda.
Evet. Bence olur, bir denesinler. <laughs>
Peki şimdi sınav kaygısı üzerine konuştuk. Kafada bir sınav simülasyonu da yaptık ama sınav anında nelere dikkat etmeli öğrenciler?
Soru çözme tekniklerinden biraz bahsedelim. Öncelikle soruyu iyi okumaları gerekiyor. Bu da karşılaştığımız bir sorun aslında sınav anında. Düzgün okuyamıyorlar. Tabii ki biraz kaygının da etkisi oluyor ama hızlı okuma, dikkatsiz okuma en büyük etken. Dolayısıyla hani mutlaka altını çizerek okumak, soru ne istiyor onu iyi anlamak. Her test kolay ya da normal zorlukta olabilir ya da çok zor olabilir. Bizden ne isteniyor, soruda ne istiyor onu saptamak çok önemli. Bazen çok kolay bir soruyla karşılaşıyorlar, bu kadar da olmaz deyip işaretlemeyenler oluyor. Dolayısıyla soru bizden ne istiyorsa onu vermek, anlayıp daha doğrusu soru ne istiyorsa onu vermek çok önemli. Bir diğer aslında önemli etken de olumsuz ifadeleri yanlış okumak. İşte değildir, yanlıştır gibi ifadeler. Çünkü beynimiz daha çok olumlu okumaya yatkın olduğu için olumsuz ifadeleri bazen otomatik olarak olumlu algılayabiliyor. Dolayısıyla o olumsuz ifadelerin altını çizmek de çok önemli. Mutlaka onların altını çizip mümkünse bence o kelimeyi bile iki kere okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü o stresle büyük ihtimal fark etmeyip dikkat hatası yapmaları çok yüksek. Başka bir etken paragraf soruları. Son dönemlerde çok çok uzun soluklu paragraflar var. Hem matematik yani sayısal derslerde hem de zaten Türkçe ders, sözel derslerde çok uzun soluklu bir paragraf soruları oluyor. Dolayısıyla paragraf sorularında önce soru kökünü okumak bize biraz daha avantaj sağlıyor. Paragrafa çünkü hazırlıklı başlamış oluyoruz soru kökünü okuduğunda. En azından bizden ne istediğini bilerek okuyoruz. Cevapları bulmamız da daha kolay oluyor. İki kere de okumamış oluyoruz tekrar tekrar. Bu da çünkü vakit kaybına yol açıyor. Zamanı kullanmak tabii ki çok önemli sınavda. Yapamadığımız sorular, bunlar da önemli bir nokta.
Hı hı.
Çoğu öğrenci atmaya meyilli oluyor. Belki doğru çıkacak, şansımı denesem mi, deneyebilir miyim diye atan öğrenci çok fazla var. Boş bırakmak, ben her zaman söylüyorum, yanlış yapmaktan daha iyi. Çünkü biliyorlar yanlış doğruyu götürüyor her iki sınavda da. Dolayısıyla doğru yaptığımız soruları da kaybetme ihtimalimiz olduğu için her zaman yapamadığımız, emin olmadığımız soruları mutlaka boş bırakalım. Vaktimiz varsa sonra tekrar tabii ki dönüp şansımızı deneyebiliriz ama soruyla inatlaşmamak çok önemli. Çünkü zamanımız çok kısıtlı bu sınavda. Turlama tekniğini aslında olabildiğince aktif kullanmaları gerekiyor. Şıklardan gidebilirler aslında, bu da bir yöntem ama çok fazla şıkkı tabii ki eleyemiyorlarsa iki ya da daha fazla şıkkı, bu da yine atmaya yöneltiyor olabilir ama boş bırakmaları daha mantıklı. Yani en az iki şıkkı indirebiliyorlarsa yine emin olana kadar belki soruya bakıp daha sonra işaretleyebilirler. Kodlamalara dikkat etmemiz gerekiyor tabii yine bu noktada. Her zaman söylüyorum, hani bir soruyu yapıp kodlamak değil de belki bir sayfayı yapıp kodlamak biraz daha bize hız kazandırabilir. Ama tüm sınavı ya da bir bölümü bitirip kodlamaya çalışmak kaydırmamıza sebep olabilir. Sınavda kaydırma yapıyorlar çünkü çok fazla. Özellikle bu şekilde yapan öğrenciler, yani soru kitapçığına işaretleyeyim ben sonra hepsini geçiririm. O şekilde gerçekten olmuyor. Mutlaka bir hata çıkıyor, hatalı işaretleme çıkıyor, kaydırma olabiliyor. Bir de şöyle bir nokta var. Sınavın artık sonuna doğru zaten bir yorgunluğumuz olacağı için ya da dikkat dağınıklığımız olabileceği için işaretlerken zaten hata yapma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Dolayısıyla hani belki 5 soruda bir ya da tek sayfayı çözdükten sonra geçirmeleri daha iyi olur. Turlu soru çözmeden bahsetmiştik. Soruları olabildiğince hızlı okuyup çözmeye çalışıp çözemiyorsak soruyla inatlaşmayıp bir sonraki soruya geçmek bize yine avantaj sağlayacak. Belki bir işaret koyabilirler hatırlamaları açısından tekrar döndüklerinde yine onlara faydalı olacaktır. Kendilerine özgü bir işaret belirlesinler. Çözemedikleri soruları belki bir iki dakika ayırıp tekrar geri dönme imkanları olursa yapma ihtimalleri tabii ki daha çok olacaktır.
Turlama tekniği diye bahsettik ama hani kısaca ne olduğunu hani bilen öğrenciler vardır ama bilmeyen öğrenciler için de bir kısaca ne yapmaları gerektiğini anlatabilirsin.
Turlama tekniği şu, çözemediğimiz soruyu bırakıp diğer soruya geçmek. Soruları çözdükten sonra belki bölümü bitirdikten ya da sınavın tümünü bitirdikten sonra tekrar işaret koyduğumuz, yapamadığımız ya da arada kaldığımız sorulara tekrar bakmamız. Turlama bu şekilde oluyor. Yani çözemediğimiz sorulara tekrar tekrar bakma imkanı buluyoruz. Ama yeni soruları yaptıktan sonra, yani bütün soruları gördükten sonra.
Bunu ama mesela hani sınavda birkaç kez de yapabilirsin. Hani
Vaktimiz varsa tabii ki.
sınavı bitirdin, başa döndün, sorularına baktın, Yine boş bıraktın, devam ettin. Sonra tekrar en baştaki soruya döndün şeklinde bir yol izlenebilir.
Tabii.
Bu da zaman kazandırır.
Tabii ama bu da tabii ki şeye bağlı birazcık. Sınavda o zamanlarını nasıl kullandıklarına bağlı. Olabildiğince bu tekniği hızlı bir şekilde kullanırlarsa, o sınava adapte ederlerse zaten dönme imkanları olur. Ama soruyla dediğim gibi inatlaştıkları zaman zaten bir süre sıkıntısı yaşayacakları için tekrar o sorulara dönme imkanları da olmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla etkili kullanmak da önemli bu tekniği.
Peki hani okulda çalışan bir rehber öğretmen olarak soruyorum. Bu seneki LGS ve YKS'ye yönelik beklentilerin neler?
Aslında çok karışık şeyler var. Yani birincisi sınavın kolay olacağı yönünde. Çünkü zorlu bir süreç atlattık. Deprem gibi bir süreçten geçtik. Çok fazla mağdur olan öğrencimiz de var. Psikolojik olarak ya da fiziksel olarak etkilenmiş öğrencilerimiz var. Dolayısıyla onların da bir avantajı olması açısından kolay olabilir. Fakat şöyle, kolay olduğu zaman bir yığılma bekliyoruz. Yani özellikle liseye geçişte çok fazla yığılma olabilir. Dolayısıyla en yüksek puanı almak belki de yetmeyecek. Ekstra hani tercih süreçleri devreye girecek burada.
Hı
Bu bir etken mesela. Bu düşündüğümüz şeylerden bir tanesi. Bir ikincisi zor olabilir eleme amaçlı. Çünkü sadece ilk dönem konularından hem YKS için hem LGS için ilk dönem konularından girecekler. Bu bir yandan avantaj çünkü konuları çok iyi öğrendiler. Çok fazla tekrar etme şansları oldu. Ama bir yandan da dezavantaj, sınav zor olabilir. Çünkü bir şekilde birilerinin elenmesi gerekiyor. Barajın altına ya da düşmesi gerekiyor ki hani herkes çünkü aynı liseye gidemeyecek. Belki herkes aynı iyi liselere gidemeyecek, onu söyleyeyim. Onun için birazcık eleme yapabilirler. Ya bu şöyle de olabilir. Sınav zor olmaz. Belki orta düzey bir sınav olur ama çok fazla detay olabilir.
hı.
Dolayısıyla hani bence birazcık detaylara da bakmaları gerekiyor. Yani evet, okulda bir şeyler gördüler ama onun dışında kendileri de bir şeyler araştırabilir. Biraz daha detay çalışabilirler ve artık bence deneme, yani soru bankası vesaire ben önermiyorum şu süreçte. Çünkü çoğu öğrenci eksiğini tamamladı. Eksikleri kalmadı diyebilirim. O yüzden olabildiğince bence farklı kaynaklardan, yeni nesil diye geçiyor şu anda. Yeni nesile göre düzenlenmiş denemeler çıktı özellikle bu süreçten sonra. Yeni kaynaklardan alıp belki o şu son 2 haftayı ya da YKS'ye göre son bir ayı farklı farklı denemelerden farklı sorular görerek değerlendirebilirler.
Hı.
Yani ne kadar çok soru görürlerse aslında bu süreçte o kadar onlar için avantaj.
Çünkü aslında hani konuları biliyor olsalar da karma soru görmeleri gerekiyor artık ki hani konudan bağımsız o soruyla haşır neşir olabiliyor mu?
Tabii. Çünkü bir yerde yani bir eleyiciliğinin olacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi ya zor olacak ya detaylı olacak. Kolay olmayabilir. Yani denemelere bakarak şimdi yorumluyorum. Ya da TÖDER'e, ÖZDEBİR'e giriyorlar. Onlar biraz daha belirleyici oluyor. Onları baz alabilirler. Onlar az çok çünkü hani asıl girecekleri sınavda nasıl soru tarzları çıkacağını, zorluğun nasıl olacağını biraz daha belirleyici sınavlar olduğu için birazcık o sınavlara yönelik aslında deneme çözüp çalışmalarını yönlendirebilirler.
Bol bol deneme çözün diyoruz o zaman artık şu süreç.
Evet.
<laughs>
Son bir haftada da artık dinlensinler, kendilerine vakit ayırsınlar.
Hazal, vakit ayırıp yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler verdin sınava yönelik.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu. Umarım hepsine faydalı olur. Hepsi güzel bir sınav süreci geçirir. Hepsi başarılı olur umarım.
Başka yayınlarda görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.